Olamaz, arabamın lastiği patladı. Ne yapacağım lan ben? Allah'ım, bilmediğim şehirde de kaldım böyle. Ne yapacaksam ya? Lastiği tamir etmeye çalışsam acaba edebilir miyim? Of of. O arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sergi güvenmeyi, kanalıma abone unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamın lastiği patladı ve yolda kaldım. Bilmediğim bir şehirdeyim. Ne yapacağım burada bilmiyorum. Cebimde de bir tane beş lira var, o kadar arkadaşlar. Başka param da kalmadı. Ulan ya, arabadan belki para mara çıkar, bir bakayım şöyle de. Arkadaşlar arabada hiç para kalmadı gördüğünüz gibi. Bagajda da hiç eşya yok. Ulan var ya, ben kaldım burada. Nasıl hayatta kalacağım acaba? Bir iş falan mı bulsam, ne yapsam bilemedim ki arkadaşlar ya. Şuna bak, şuna bir bak ya. Son beş liram kaldı. En iyisi ben şu tarafa doğru bir yürüyeyim arkadaşlar. Tekeri de atayım şurada. Zaten bir alta yaradığı yok. Patladı gitti teker. Of arkadaşlar, of of. Vallahi billahi bir iş falan bulmam lazım. Acilen hem de arkadaşlar. Yoksa beş lirası, yani beş lirayla ben ne yapabilirim ki, hiçbir şey. Bu ne lan? Orada bir tane taksi dükkanı var. Taksi dükkanı ne demek ya? Taksi durağı olmasın. Kesin sahibi saçma sapan bir insan arkadaşlar. Neyse gidelim taksi durağına, bakalım bir iş falan var mı bir soralım arkadaşlar. Of, taksiye bak, Lamborghini taksi. Ondan önce sizler gibi beğenmeyi, kanalıma da abone unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Bunları da yaparsanız inşallah arkadaşlar dilediğiniz her şey olur, amin. Dur bakalım arkadaşlar, şöyle taksi durağına bir girelim. Bakalım arkadaşlar, son beş liram kaldı çünkü çalışmak zorundayım. Lastik alamıyorum kendime. Hadi bakalım girelim arkadaşlar. Kolay gelsin efendim.
Öyle kardeşim, hoş gelmişim. Buyur kardeşim.
Abicim merhabalar, ben iş arıyorum da e, şehre kal geldim yani şehirde de lastiğim patladı, lastik alacak param yok.
Ele kardeşim, eleman arıyoruz ama sen araba kullanabiliyor musun bakayım?
Abi hem de var ya, ben en alasını sürerim. Ferrari ver, Ferrari'yi bile sürerim be, sen ne diyorsun?
Tamam oğlum, ilk önce görmem lazım. Şu küçük arabayı al en baştaki, tamam mı oğlum?
Tamamdır efendim, teşekkür ederim. Allah, işe başlıyorum.
Yolda duraklarda duran insanları al, tamam mı oğlum? Parasıyla iş yap, parayı da bana getir oğlum.
Tamamdır efendim, iyi günler. Allah arkadaşlar, vallahi işe başladım. Allah'ım yarabbim, taksici oldum. Tabii bu otobüsü alamıyorum. Bu otobüsü de süreriz inşallah arkadaşlar. Şu Ferrari'yi, ay Lamborghini'yi zaten alamıyorum. Burada Nissan üç yüz elli Z'miz var. Bunu da alamıyorum. Burada Lada'ya var. Lada'yı da alamıyoruz. Bunu alıyoruz. Bu ne lan? Bu ne? Allah'ım ya. Şunların içinden bana verdiği arabaya bir bak ya. Bu ne ya? Of of, neyse arkadaşlar, bari gidelim bari. Ne yapalım arkadaşlar? Şimdi şuradan yola doğru çıkayım. Bakalım. Aa, şurada biri var. Vallahi bir köylü var arkadaşlar. Kolay gelsin, merhabalar efendim, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah.
Ona iyi lan neyim de ben şehirden gitmeye çalışıyorum, gidemiyorum lan, kaldım burada, beni götürün la.
Tabii ki parasıyla neden olmasın? Buyurunuz.
Ona vallahi götür beni, ileride bir yere bırak beni ya. Bu ne böyle şehrin göbeğinde kaldım la.
Tamam tamam, buyurun binin.
Ona bari çok tutmaz değil mi la?
Yok yok, çok tutmaz. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. İleride bir yere bırakacağız bu köylüyü. Ulan köylü, ulan köylü, ne arıyorsun lan buralarda?
Ona ne öreyim lan, kayınpedere geldik kaldık lan burada, bir daha gelmeyeceğim zaten, kendisini hiç sevmem.
Neler diyor şuna bak. Neyse Allah şuradan dönelim arkadaşlar. Az daha düz duvara tosluyorduk. Tamam burada mı bırakayım ben seni?
Ana araba kayıyor lan.
Tamam tamam bir şey olmaz. Hadi in sen artık yeter.
Ana he lan zaten burada ineceğim. Tramvay şurada değil mi lan?
He buradan duvardan atladın mı tramvay var. Ona biner bu şehirden gidersin. Hadi görüşürüz.
Ana usta benim borç sana ne kadar? Kurban olayım güzel bir şeyler söyle la.
on lira versen yeter.
Ana vallahi iyiymiş lan, tamam buyur abi.
Heh tamamdır, iyi günler dilerim, hoşça kalın. Hadi bakalım arkaya biz yolumuza devam edelim. Şimdi taksi durağına doğru gidelim bakalım. Daha arkadaşlar yani böyle böyle insanları alacağız, oradan oraya oradan oraya götüreceğiz bakalım. Abi bu taksiye kimse binmez ki abi, benim güzel bir taksi almam lazım arkadaşlar. İlk müşteriyi aldık. Tamamdır, yere geldik arkadaşlar, arabayı böyle park ediyoruz. Bakalım arkadaşlar terfi atlamaya çalışacağım. İlk müşterimizi aldık sonuçta. Yani şu araba bile daha güzel abi. Tamamdır, arabayı bıraktık, hemen patronuna gidelim arkaya. Gördüğünüz gibi on lira kazandım toplamda. Hadi bakalım arkaya şöyle. Patron merhaba.
La oğlum sen daha yeni gitmedin ki la.
Aynen öyle patron, buyurun. Şöyle on para kazandım, bunu kasaya bıraktım. Yani terfi atlamak istiyordum da bu arabaya fazla insan alamıyorum, bilmiyorlar.
İyi bakalım oğlum, istediğini al, Lamborghini'ye dokunma ama, iyi mi oğlum?
Tamamdır efendim, çok teşekkür ederim. Allah, terfiye de atladık. Tabi istediğimizi alabiliyoruz ama Lamborghini'ye dokunamıyoruz. Tamam olsun, ben de bunu alacağım arkadaşlar. Şu arabanın güzelliğine bir bak be. Allah. Allah Allah. Üf, motora bak be. Arkadaşlar şunda bir gaza basayım diyeceğim de araba çok hızlı. Baba bak hop. Allah, patron bir görse var ya benim işime son verir. En iyisi ben gideyim de bir tane müşteri bulayım arkadaşlar. Aman bu da var ya aşırı hızlı be. Allah Allah, şuna lan, aha müşteri. Vallahi hem de kız müşteri lan. Allah heyecanlandım bak.
Ay merhaba ya, nasılsınız, iyi misiniz?
Buyurun hanımefendi, iyiyiz vallahi. İstediğiniz yere bırakabilirim taksici olarak. Tabii ücreti yani ücretiyle beraber diyelim.
Ay tamam, ben de zaten taksi arıyordum, çok iyi oldu bu.
Hoş geldiniz. İstediğiniz yere bırakabilirim. Nereye gidiyordunuz hanımefendi?
Ya ben nerede bir yerde duracağım, sağda solda ne bileyim, gezdir beni ayol biraz, buraya yeni taşındım da.
Ha yeni taşındınız. Tamam, gezdireyim hemen. Hem de drift eşliğinde. Arkadaşlar şuradan şöyle fırr bir tane döneyim. Allah, direğe girdik.
Ay bu değil ayol.
Yok yok efendim, yeni yeni öğreniyoruz da bu işi. Şuradan bir gaza asılayım arkadaşlar. Allah nasıl gidiyorum, bak bak bak. Hop şuradan şöyle, hop şuradan şöyle bir döneyim arkadaşlar. Allah vallahi fena drift yapıyorum. Aha bu köylü kim lan? Lan sen daha yeni köylü müsün?
Ana ey lan abi manita mı yaptın lan? Manita güzel bir iş.
Bak bak müşteriyle nasıl konuşuyor, ahlaksız. Allah Allah Allah, yine girdik duvara arkadaşlar. Vallahi olabiliyor böyle şeyler. Şuradan gidelim. Şuradan şöyle dönelim. Tamam buradan karşıya gezdirelim arkadaşlar hanımefendiyi.
Ya evet ben şurada bir yerde ineyim, yeter artık.
Tamam tamam geldik. Hop şurada şöyle indireyim ben size hanımefendi.
Ayol ben canımı yolda bulmadım be.
Tamam be hanımefendi, sakin olun, sanki ne yaptık Allah Allah. Zaten şu ağacı da kırmışız. Şunu da at arkadaşlar. Hanımefendinin kapısını açalım şöyle. Buyurunuz hanımefendi.
Ay teşekkür ederim ya üf. Tamam, borcum ne kadar ayol?
Hanımefendi borcunuz toplamda elli para.
yeni lira, tamam buyurun.
Oo, elli lirayı da aldık arkadaşlar. Vallahi kadını da bıraktık buraya. Şimdi yeni bir bakalım arkadaşlar. Yeni insanlar alacağız. Vallahi arkadaşlar ben bu işi sevdim yani. Güzel para kazanacağız diye ümit ediyorum. Hadi bakalım bir de şöyle yapıştırayım gaza. Taksi var ya, tam bir çılgın şoför. Çılgın taksiciyim ben arkadaş. Allah. Lan şurada Allah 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 Allah. Önümü göremedim arkadaşlar. Tamamdır, gördüğünüz gibi geldik. Hop şuradan şöyle Lamborghini'ye de koyduk. Hepsine koyduk.
La oğlum ne yapıyorsun la sen?
Efendim ufak bir kaza oldu. Merak etmeyin, hemen hallederim.
La oğlum sen bana zarar ziyan mı olmaya geldin la oğlum?
Tamam efendim, sakin olun ya. Vallahi yanlışlıkla oldu. Dur dur dur, hemen halledeyim, hemen halledeyim. Allah, arabalar iç içe girdi. Allah, ben de zıplıyorum arkadaşlar. Ah, bura kafayı yedi vallahi. Şuradan bineyim. Lan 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 Allah. Tamam şöyle ayırayım arabaları. Tamam efendim, bakın düzelttim. Durumu düzelttim.
La ya arabalara bir şey olsaydı oğlum ne olacaktı la?
Tamam abi sakin ol ya. Al elli lira daha buldum of.
Aferin la oğlum, iyi çalışıyorsun, hadi kaybol.
Ta ta tamam efendim. Şuradan şöyle dönelim bakalım arkadaşlar. Yeni müşteri arayacağız deadpies ailesi. Hadi bismillah arkadaşlar. Şuradan bakın bir gaza basıp bir döndüreceğim şimdi arabayı. Taksicilik videolarımı seviyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, ona göre daha fazla çekerim taksici videoları. Yani taksici olmak güzel oluyor arkadaşlar. Hop şuradan da şöyle dönelim. Lan müşteri niye yok duraklarda hala, bulamadım arkadaşlar ben ya. Allah Allah. Neyse dur bakalım. Şimdi buluruz herhalde. Şurada da yok. Orada da yok. Allah Allah, hayret bir şey. Nerede lan? Aa vallahi müşteri, hem de inekle.
İyi merhabalar, nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Buyurun hanımefendi, buyurun buyurun buyurun, hemen şöyle alayım, buyurun. Ne, nereye gitmek isterdiniz?
Ay şu ineği alır mısın ya, yardım et.
Lan oğlum şşt, şşt, git, git lan, yürü lan. Dur şu ineği bir tutayım arka, gel lan buraya. Kaçma lan, kaçma. Allah Allah, kaçtı.
Ha beyefendi ben e, bir tane hamburger dükkanına gidecektim de ileride bir yerde varmış sanırım, biliyor musunuz?
Elbette biliyorum. Buyurun hanımefendi, arabaya geçelim. Şöyle kapısını kapatalım arkadaşlar hanımefendinin. Tamamdır deadpies ailesi. Arabamızı aldık, gidiyoruz bakalım tekrardan. Şuradan şöyle gideceğiz.
Ya bildiğiniz eminsiniz değil mi? Bakın abi, beyefendi biraz yavaş kullanır mısınız acaba? Hızlı sürüyorsunuz da.
Aa, ne oldu lan bana? Araba nereye gitti lan? Arkadaşlar çok kötüyüm. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Allah, kafa bloğun içine girdi. Saplanmış buraya kafa. Arkadaşlar sizler videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Hadi bakalım hızlı olun. Acayip bir kaza gerçekleştirdim herhalde. Patron var ya beni işten kovacak. Videoyu beğenin ve yorumları yazın arkadaşlar. Patron işten kovma yazın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay.